Merhabalar arkadaşlar. Master X seri testlerimizin A serisinin ikinci testiyle beraberiz. Birinci sorumuz ile başlayalım. Sorumuza demiş ki <clears throat> kare, üçgen ve daire üç farklı basamağı, üç farklı rakamı ifade etmektedir. üç basamaklı daire, kare, daire sayısının rakamları toplamı. Daire, kare ve dairenin toplamı bize neyi veriyormuş? Kare, üçgen iki basamaklı sayısını veriyormuş. Kare, üçgen iki basamaklı sayısını veriyor. İki basamaklı kare üçgen sayısının rakamları toplamı, yani kare ile üçgenin rakamları toplamı da bize neyi veriyormuş? Kareyi veriyormuş. Sadece tek başına kare. Buna göre dairenin ne olduğunu sormuş bize. Şimdi arkadaşlar şu ikinci yazdığım ifadeye bakarsak kare ile üçgenin toplamı tekrar kareyi veriyorsa o zaman kesinlikle üçgen için sıfırdır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman demek ki şurada birler basamağı sıfır olan iki basamaklı bir sayımız var. on, yirmi, otuz, kırk, elli gibi bir sayımız var. Şimdi ben buraya bir dersem sıfır tekrar diyemem. sıfır sıfır bunların toplamı olacağım için, olamayacağı için mesela on diyelim buraya. Karenin değerine bir dersem şunu hatalı yazmışım. Şurayı daire olarak yazacağım. Şuraya arkadaşlar bir dersem bakın bir on olabilmesi için bu ikisinin toplamının dokuz olması lazım. İki tane dairenin toplamı dokuz ise ikiye bölersem dört buçuk dört buçuk olarak ikiye bölünür. Ancak e, her biri bir rakamı ifade edeceği için o zaman bunu dört buçuk sağlayamayacağından dolayı bir diyemem. O zaman farklı bir sayı diyelim. iki deneyelim buraya. Zaten e, birazdan sonuca ulaşacağız. iki diyelim yirmi olur. Buraya iki dediğimizde hepsinin toplamı yirmi olabilmesi için bu ikisinin toplamının on sekiz olması lazım. on sekizi ikiye bölersek dairenin değerini dokuz olarak bulmuş oluruz. Zaten üç diyemem. Bu sayıların toplamının otuz olma ihtimali de olmayacağından dolayı birinci sorumuzun cevabını E şıkkı olarak bulmuş olduk. İkinci sorumuza bakalım. altı tane farklı rakam, altı tane farklı rakam. Bu rakamlarla üç basamaklı iki tane sayı oluşturuluyor. İkinci sayının birinci basamağı, birinci sayının son basamağının iki katıdır. Yani bu bunun iki katıdır diye düşünüyoruz. Buna göre bu ikisinin sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi mesela en küçük e, rakamımız sıfır. sıfır buraya yazamam. sıfır buraya yazarsam buraya da sıfır yazmak zorundayım. Birbirinden farklı dediği için zaten birler basamağı sıfırla da başlayamıyor. On, yüzler basamağı sıfırla da başlayamayacağı için sıfır yazamıyorum. bir diyelim. Buraya iki dersek üçü şurada kullanalım. sıfır da kullanalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bunların hepsinin toplamı bize beş yüz kırk altı sonucunu verecek. Ancak cevabımız beş yüz kırk altı değil. Neden? Bakın şu şekilde de düşünebiliriz. İkinci bir yöntem, yani şıklara beş yüz kırk altıyı koysaydık aslında e, demek ki yanlış işaretlemiş. Biraz yanıltıcı bir soru bu bizim için. Şuraya iki dersem buranın değeri dört olur. E, sıfır yine burada kullanalım. bir koyalım. sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. Bu sayıları da koyduğumuzda bunların hepsinin toplamı beş yüz otuz yedi sonucunu verecek. Bakın daha küçük bir sonuç elde ettik. Aslında yüzler basamağı büyüdü ama birinin diğerinin yüzler basamağı daha küçük olduğu için beş yüz otuz yedi sonucu bize en az değerini vermiş oldu. İkinci sorumuzun cevabını bu şekilde bulduk. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda da e, bunları eşleştirerek yapacağız aslında. D A D bunun gibi birinci basamağı ve sonuncu basamağı aynı olan var mı? Yok. Demek ki dört yüz on dört D A D. A'nın değeri hemen bakalım kaça eşit? bire eşit.
D'nin değeri dörde eşit. Bu şekilde anlayabiliriz. Şöyle yazalım dikkatlice hata yapmadan. D'nin değeri dört verilmiş. A'nın değeri bir verilmiş. A'nın değeri bir verilmiş. D'nin değeri dört verilmiş. A'nın değeri bir verilmiş. D'nin değeri dört verilmiş. O zaman B'yi ve H'yi buradan tahmin edeceğiz artık. Birler basamağı dört olan başlangıç, yüzler basamağı bir olmayan kim var? Birler basamağı dört olan, yüzler basamağı bir olmayan başka bir sayımız yok. He. O zaman şöyle yapacağız. H A B'ye bakalım. Ortada bir olan ne var? sekiz yüz on iki var. sekiz yüz on ikide H'nin değeri sekiz, B'nin değerinin iki olduğunu görürüz. H'nin değeri sekiz, B'nin değeri iki. Bu şekilde eşleştirebiliriz. B'nin değeri iki, H'nin değeri sekiz ise üçüncü sorumuzda demek ki B H D'ye iki yüz seksen dört denk gelecek. iki yüz seksen dört de burada olmadığı için bu şekilde eşleştirebiliriz. Üçüncü sorumuzun cevabını C şıkkı olarak bulduk. Dördüncü sorumuza bakalım. Tekin otuz bir basamaklı bu sayıyı elde etmiş. Birden yirmiye kadar olan sayıları yazarak sonra bunların yirmi dört tanesini silmiş. Geriye bırakabileceği en büyük sayıyı bırakmış. Şimdi ben mesela yirmi dört e, tanesini sileceğim. Geriye kalan dört tane, yedi tane sayı en büyük, yani olduğu gibi bırakıyor, en büyük sayı elde ediyor. O zaman ben bunun bir kere dokuzla başlamasını isterim. Şuraya dokuz yerleştirebilirim. Sonra mesela kaç yerleştirelim? yedi yerleştirelim. Sonra şuradaki biri de silip sekiz yerleştirelim. Yani dokuz, yedi, sekiz, bir, dokuz ve yirmi. O zaman dördüncü sorumuzda en büyük elde edebileceğimiz seçeneğimiz C seçeneğindeki cevabımız olacak. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soru hani biraz daha eşleştirme sorusu gibi. Mesela B şıkkında şurayı elde edebilmemiz mümkün değil. Ee, bu şekilde eleyebiliriz. Ya da şu üst taraftaki kısmı C şıkkında elde edebilmemiz mümkün değil. D şıkkında burayı elde edebilmemiz mümkün değil. Ee, E şıkkında da bakın ya şu ikili yan yana olması lazım ya da şu tarafta şunun da koyu renkli olması lazım. E şıkkı da mümkün değil. Beşinci sorumuzun cevabını A şıkkı olarak buluyoruz. Altıncı sorumuza bakalım. Bir çantada yalnızca kırmızı ve yeşil bilyeler vardır. Çantadan herhangi beş bilye alındığında en az biri kırmızı. Şimdi beş bilye alındığında en az biri kırmızıysa bir tane kırmızı olduğunu düşün. En az bir demek bir, iki, üç, dört, beş bir tane kırmızı olduğunu düşünelim. E, yeşil bilyeler, çantadan beş tane bilye aldım. Biri kırmızıysa demek ki geriye kalanlar yeşil. Demek ki dört tane yeşil bilyemiz var diyebiliriz. altı bilye alındığında en az bir yeşil. En az bir yeşil demek bir tanesi yani yeşil olur en azından. O zaman geriye kalanlar kırmızı bilye olacağı için beş tane de ne bilyemiz vardır arkadaşlar? Kırmızı bilyemiz vardır. E, yalnızca kırmızı ve yeşil bilyeler vardır diye söylemişti bize zaten sorumuzda. O zaman bunları da toplarsak beş ile dördün toplamı dokuz tane neyimiz vardır? Bilyemiz vardır diyoruz. O zaman altıncı sorumuzun cevabını da C şıkkı olarak bulmuş oluyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.